Hey guys, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sabriye, Sabriye Afabe kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da yirmi dört saat her şeyi pembe yapacağız. Ve konumuz yirmi dört saat pembe olduğu için bilerek böyle e, bir dakika. Bilerek böyle pembe bir ev de seçtim. Arkadaşlar bir sorun var ama evim görünmez oldu resmen. <laughs> Tamam, geri geldim. yirmi dört saat konumuz pembe olduğu için bilerek böyle pembe bir ev seçtim. Şimdi içine gidip her şeyi pembe yapalım. Evimizin ilk hali şu şekilde, yani fena değil, renkli renkli. Ama biz yirmi dört saat pembe olacağı için bunları pembe yapacağız. Evet arkadaşlar, bunları çöpe atıyoruz. Bunlara gerek yok. Aslında var ama ben sonra onları kendim alacağım. Böyle çok tatlı tatlı şeyler var burada, pembe pembe. yirmi dört saat mavi veya hangi renk yapayım arkadaşlar? Onu da lütfen yazın. Güzel güzel şeyler var, böyle açılıyor. Hmm, başka da bir şey kalmadı sanırım. O zaman arkadaşlar başlıyoruz. Burayı oturma odası yapayım diye düşündüm. Bir anda mutfak yapayım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, oturma odası yapayım değil mi ya burayı ben? Yok, oturma odası olmaz. Yatak odası yapacağım arkadaşlar ben burayı. Bilmiyorum, içimden öyle <laughs> geldi. Yatak odası diye. Ay. Arkadaşlar yanlışlıkla Snapchat'a bastırdım. Şimdi e, pembe bir yatak bulacağız. Pembe yatak varmış. Benim bir tane mi var? Yok, iki pembe bu arada bayağı var. Yatağın, yatak odası nerede olsa bir dakika. Burada olsun arkadaşlar. Bak şu pembe güzel. Ya da şunu şuraya koyarız. Bak burada da pe o pembe değilmiş, bir dakika. <laughs> Kör oldum galiba. Yok, yatağımız yok ya çok. Bu pembe sayılır aslında ama biraz da sarı var orada. O yüzden onu koyamayız. Tamamen pembe olması lazım. Bu mor mesela değil mi? Evet. Arkadaşlar pembe yatak çok yok bu arada. Bir iki tane pembe var. Bu köpek yatağı. İki tane yatağımız var bak. Nasıl koyacağız? Ben olsam hangisini koyardım? Zaten benim de. Koyayım. Evet arkadaşlar, bunu koyacağım sanırım. İçimden öyle gelmedi, dur. İçimden şu geldi ya. Bu kalsın, bu kalsın. Ama bunda daha, ama şu daha fazla pembeydi diğer olanı. Şu daha fazla pembeydi. Olsun, bu da iyi bence arkadaşlar. Tablolara geçersek böyle pembe lekeler yapabiliriz duvarlara. Sonuçta her şey pembe değil mi? Hem şöyle biraz pembe pembe lekeler yaptık. Tablolardan pembe tablolarımız göremiyoruz.
Perde olarak bunlar koyabilirim. Pembe olmasa da. Yani pembeye yakın bir renk sonuçta. Evet bak. Bunun yatağı vardı ya. Arkadaşlar dur ya, ben bunun yatağında aklım kalacak. Şimdi bütün gece uyuyamam niye koymadım <laughs> diye. Şuna koyayım ya, bu daha güzel. Şöyle baksana, çok çok daha hoş gibi. Bilmiyorum. Ee, şimdi neredeydik? Buradaydık değil mi? Böyle bir video atmışım. Sesim duyulmuyormuş. Ses hoparlörü açmayı unutmuşum. Çok özür dilerim. Bu bayağı büyük ya. Buraya sığmıyor gördüğünüz gibi. Sığsaydı koyardım. Bu kartlar koyabiliriz. Ha bak bunlar da pembe. Bunlar koyabiliriz. Bak bu da pembe. Böyle. Çok güzel oldu. Şu flamingolu resmim var. Resim var. Ben değilim o. Şöyle tamam bak oldu bence. Şimdi dolaplarda sıra. Dolapta pembe dolap var mı ya? Oho, istemediğim kadar var. Böyle bir tane var. O zaman şu flamingoyu çöpe atalım. Bunu buraya böyle koyayım. Takım var zaten. Bunu buraya böyle koyayım. Bunlar görünmüyor ama bunların da. Şöyle ben arkasından alayım. Şu lekeyin üstüne koyayım şöyle. Öyle bence çok çok daha iyi oldu. Sonra böyle bir tane daha var. Ben bunu da koymak istiyorum ya. Aa, ayak ucuna koyabilirim onu da. Evet. Klasik hile zaten bunlar biliyorsunuz da büyük ihtimal Toca Boca oynayanlar. Bir tane pembe dolap var. Yok, bunu mutfak veya bir oturma odasında kullanabilirim bence. Ee, raflara geçersek pembe raf var. Hatta bak şöyle ataçlar. Bak bunlar çanta ası, asmak için. Buraya bir tane koyabilirim. Kalpçik hem süs olur. Buraya da bir tane süs koya, koyabilirim ya ben. Dur şunları çöpe atayım. Bir tane yeterli. Tamam böyle çok çok daha güzel oldu bence. Bilmiyorum. Evet. Başka pembe bir şey yok. Halılardan istemediğin kadar pembe var. Değil mi? Yok. iki, üç tane, dört tane, dört tane pembe varmış. Yine çok. Ne olacak? Bunu böyle koysam yeterli bence ya. Yok ya da şu, bir tane şuraya böyle. Bir tane de şuraya. Ve olmazsa olmazı bir tane şuraya. Evet bak böyle mesela güzel oldu. Yoksa şu komple pembeyi mi koysam şöyle? Yok yok ya, öyle daha tatlı. Evet böyle güzel oldu bence. Ben okeyim aslında böyle. Şimdilik böyle mi kalsa ya da dur şuraya da bakayım, belki bir şeyler güzel vardı. Aha bak mesela çilekli masa. Yok, masaya gerek yok. Zaten bir sürü raflarımız var. Tamam.
Yatak odamız bence çok güzel oldu. Ee, burasını ne yapsak? Tuvalet yapalım bence burayı. Hem daha iyi. Küçük bir tuvaletimiz olacak ama olsun. Bir tane pembe duş buldum arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Kafayı yiyeceğim şimdi. Böyle. Bu arada küçük bir duş şeyimiz var. Tuvaletimiz. Bunu koyabilir miyim bilmiyorum. Sonralardan bir bakacağım. Yer kalırsa koyarım. Kalmazsa da koymam. Pembe. Bu arada her şeyin yerini biliyorum. Pembe şeyler var. O yüzden pembe zaten seçtim. Daha çok... Ay dur şunu aldım. Daha çok buradaki şeyler pembe olduğu için pembe iyi yani, güzel. Bu pembe ya bence. Şu halı. Da yok, tam pembe seçeceğiz. İlla tam pembe olacak. Bu arada tuvalet kağıdı pembe yok. Şöyle bir tane var. Bu yeşil. Bir tane beyaz var. Beyaz en ideal bence. Ya, tuvalet kağıdını koyamıyorum. Yer yok. Şöyle koysam mantıklı. Boş ver, tuvalet kağıdı olmasın. Şimdi ışıklara geçeceğim buradan. Çünkü bir hile görmüştüm. Onu deneyeceğim. Hem bakalım belki güzel durur bende de. Bunlardan mı yapıyordu? Evet, sanırım bunlardandı. Pek hatırlamıyorum. Bakalım. Ay evet, doğru bilmişim kız. Tamam, böyle dursun. Buraya bir tane böyle ışıktan bakalım. Bu arada o şey ıı, adı neydi burasının? Tuvalet daha güzel oldu yatak odasından gerçekten. Yani şöyle bir tane lamba koyalım. Pembe alerjim olacak. Artık o kadar çok pembe koydum ki. Birazcık kaydırak. Aynen şöyle. Bence oldu ya. Şu ya şunu koyamıyorum ya. Öf öf. Ya şuraya koyacağım ya. Yatak odasına koymak isterdim aslında ya. Öf öf. Of, çok küçük bir yeri seçmişim he. Şurası olabilirdi bak. Yatak odası ya da şu. Ya ben en arkayı yatak odasını yapacaktım. Daha çok yerim olacaktı ya. Öf. Neyse. Başka videolarda artık. Buraya bir sürü ışık koydum. <laughs> Şimdi çiçeklerde bir göz atacağım. Belki çiçeklerden güzel çiçekler vardır. Vardır yani, olmasın. Bak böyle bir tane tatlı mı tatlı. Böyle var. Var farkına kral tek kişi. Bastımlarına ölen tek kişi.
Bak bu da pembe arkadaşlar. Pembe mi? Pembe sonuçta. Pembe var mı? Var yani. Pembe. E şu çok tatlıymış. Uy tatlı şey seni ya. Yerim seni ben. <laughs> Bu yok, bu biraz mantıksız olur <laughs> yani, abartmayalım. Bu arada burayı da ormana çevirmek istemiyorum. O yüzden bu kadar çiçek yeterli mi ya? Pembe değilmiş. Tuvaletimizi yaptık. Tuvalete halı koymamış kız. Niye söylemiyorum? <laughs> Unutuyorduk az daha halıyı koymaya. Şöyle bir tane koyalım. Yok, bu çirkin oldu. Beğenmedim. Kalbi koyalım. Ya bak bu. Bak bu hoş oldu. Kalsın. Ay nefes nefese kaldım. <laughs> Şimdi e, buraya geçtik. E, on dakikadır bu yap. İki oda yaptık on dakika. Kızımız daha var. Burası oturma odası olacak. Yani öyle olsun bence. Çok çok daha iyi olur. Sesim gitti bu arada. Bu şekilde. Buraya bu böyle. Buraya bu böyle. Çok çok iyi oldu bence yani. Beklediğimden de iyi oldu. Bu nasıl olacak? Şu çiçeklerden şunu arıyordum bak. Neyse ki buldum. Şöyle koyalım. İki tane. Buradan bak ne buldum. Bunu yatak odasına koysaydım keşke ben. Yatak odasında bir tane buraya koyalım. Çok iyi oldu bence. Ama bu kısım boş kaldı ya. Oraya bir şeyler koysak şöyle. Yok, bu bayağı büyükmüş. Ben bu kadar büyük olduğunu sanmıyordum. Bilmiyordum yani. Arkadaşlar bir şey de kalmadı diye diyordum. Buldum. Ya bunun pembesinin büyüğü yok mu ya? Küçüğü mü yok mu var acaba sadece? Ve burada böylesi, burası da böyle oldu. Televizyon falan. Pembe bu arada bir sürü oyuncak var. O yüzden pembelere, oyuncakları görebiliyorsunuz burada. Bu ne ya? Çok tatlış bir şey. Yastıkmış. Buraya koydum onu. Çok güzel durdu. Oy bu çok güzel. Ama bunu koyamıyorum ya. Ama beyaz sonuçta koyabilirim. Değil mi arkadaşlar? Bence koyabilirim ama şimdi sonra da hile yaptım falan dersiniz. O yüzden koyayım. Şöyle bir tane bir şey koydum. Bilmiyorum. <laughs> Adını biliyorum. Burasını gördüm. Böyle bir şey vardı. Bunu koysam bu pembe sonuçta. Altına bir tane de ufak bir tane sandalye koyurum. Olur bence. Şöyle ay dur kız. Buraya böyle iki tane koyayım. Bence böyle oldu. Oldu mu? Oldu bence kanka yani.
Var five now, kral tek kişi, bastı marına, ölen tek kişi. Buraya kalp koyayım değil mi ben? Aynen böyle. Burası bu arada en güzel oldu. Burası tuvalet olsun. Burasında oyun yeri yaparım. En arka tarafı tuvalet. Sıra. Ay tuvalet yaptık. Mutfak kaldı. Mutfak dur, mutfak yapacağız. Ama mutfak buraya küçük olmaz mı ya? Bence buraya küçük olur mutfak. Evet ya, burası küçük <laughs> olur. Ya burası çok hem de küçük olur, yemin ederim he. Neyse dur şimdi bakarız, görürüz. Bakarız mutfağımızı küçük gelirse burada yapamayız. Ay dur kız. Bu da pembeymiş. Buralar bayağı boş kaldı. Doldurmaya deniyorum. Ay çok güzel bu. Ay bunun şey yoktu. Neyse boş ver. Şöyle iki tane alayım. O zaman bir tane alayım ben. Bu eleksiz iksirler. Ay bu arada burası çok güzel oldu var ya. Böyle pembe bir şeyim olsun. Hiçbir zaman istemezdim. Pembeden nefret ederim. Yani pembe hiçbir şey sevmem. Bilmiyorum. Çok çirkin. Çocuksu. Yani çocuksuyla alakası yok. Çocuk olması çok çok daha iyi bir şey. Ama pembeden ben çok nefret eden bir insanım. Hani pembeden de yaparım. Sarıyla <laughs> mavi tercih ederim. En sevdiğim renkler zaten sarıyla mavi. Bak bu arada bu masa da çok hoş ama oyun yerine koyarım ben <laughs> masayı. İşte bak bu, bu çok iyi. Düğün masası benziyor aslında ya bu. Düğün masasına benzediği için koymayacağım. Bu arada başınızı ağrıttıysam özür dilerim. Hızlı olmaya çalışıyorum. Ama çok da kolay bir şekilde beğenmiyorum. İki tane koyalım yeterli. Sonuçta bir kişi kalıyor evde. İki tane sandalye bile çok. Basta marına, kral tek kişi, hasta raga, froket dişi. Neyse. Spagetti. Buzdolabını sadece bunlarla dolduracağım ya. Dur şunu şuraya koyayım değil mi? Pasta burada dursa çok çok daha iyi olur. Çok da doldurmayı düşünmüyorum aslında buzdolabını. Çünkü kimse buzdolabının içine bakmayacak. Burası zaten aynen bu kadar yeterli buzdolabı. Şimdi buraya geçip bir pembe raf bulmak istiyorum. Pembe raf, pembe raf neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bakın nasıl bir pembe raf buldum. İyi değil mi? Ben buraya koyabiliyorum. Ya arkadaşlar bu kısım bayağı boş kaldı. Şuraya da, şuraya da bunları koydum ben de ne yapayım.
Birazcık şöyle yamuk yumuk koyalım. Aynen bak böyle çok iyi oldu. Hoş yani. <laughs> Ben sevdim. Şimdi pembe halı arıyoruz. Şöyle ne koysak ya. Yine kalp koyacağım sanırım böyle. Buraya bunları fincanları koyarım. Buraya bunu. Artık tepsiyi de buraya koyarım. Ne yapalım? Bitti. Son ama son kalan yerimiz zaten oyun yeri yani. Burası pek oyun yeri olur mu? Bayağı büyük. Ne yapacağım da kararsız kaldım. Aslında burası şey olabilirdi, mutfak. Burası oyun yeri çünkü burası daha küçük, oyun yeri için daha iyi ya. Yine bak yanlış. Yine yanlış yaptım ya. Evet. Bu arada dışarısı da pembe. <gasps> Oy fındık. Köpüşüm. Canım köpüşüm benim. Köpek beni ilah etti kesin. Neyse. Ee, oyun yeri yapıyorduk <laughs> en son. En son oyun yeri yapıyorduk. Oyun yerini unuttum. Böyle. Böyle bir şeyler yapalım. Donald çok severim. Siz sever misiniz? Lütfen yorumlara yazın. Ha şimdi bak şurada bir sürü pembe ışıklar var. O ışığı koyabilirim, hani Mickey Mouse'luydu. Pembe bulduğum bütün ışıklar koyayım. Yok bu çirkin ya. Aslında güzel de aynanın karşısına koyunca güzel. Mickey Mouse. Evet bak. Baksana çok güzel oldu mu? Çok güzel oldu bence. Bu da pembe bence. Bunu da koyabilirim aslında. Hile olmaz. Ne olacak? Herkes hile yapıyor. Bir kere ben de yaparım. Öyle koyduk işte. Güzel oldu. Bence güzel oldu yani. Laf edeni keserim ha <laughs> diyormuşum. Ay şu iskeletten koyayım. Sonuçta bu da pembe. Bir tane pembe askı vardı. Aynen şu. Askı dedim şişeye ama neyse. Oyun yeri yatak odasına benzemedi mi sizce? Oyun yerinde oyuncaklar alırız. Ana ben buraya da koymuştum aynısını. Olsun bir şey olmaz. Oyun yerinde oyuncak olması lazım değil mi? Burada oyuncak yok. Kuğuyu koyalım. Kuğu. Biraz kuğu saçma olur ama olacak. Bizimki de fantastik olur.
Çok saçma olur. <laughs> Gerçekten saçma olur. Buradayım, buradayım, işte buradayım. Mommy finger, mommy finger, where are you? Here, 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 him, not you too. Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, out you too. You too. Bir dur, bir dur, bir dur bile. Şöyle yok, buraya televizyon yakışmadı. Da oyun yerinde olur televizyon. Yani bak konsol da var. Bence bu, bu da pembe sayılır. Şöyle ortaya koyarım. Ortaya bir tane halı da koydum mu? Yok öyle. Yani şu çilekli şey içimde kalmıştı. Bir tane, bir tane de ufak bir sandalye koyduk mu bence okeyiz. Kızımızı da yaparız. Buralarda ben bir sürü görmüştüm. Şuraya bir tane sandalye de yaptık mı? Yok, iki tane yapalım. Belki iki kız toplanırlar gece. Pijama partisi yaparlar. Tamam. Ve evimizin son haline geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada ben kızımı da getirip öyle eve bakalım bir. Ve evet arkadaşlar, e, hemen şöyle şöyle kızımızı en başa getirelim. Bir dakika. Şöyle evi daha görmeyin arkadaşlar. Bu arada bu videoların gelmesi için like atmayı unutmayın. En başa dönelim. Evet. Kızımız ilk önce size merhaba demek istiyor. Merhaba, ben Sude. Kızımızı duydunuz arkadaşlar. Adı Sude. Ee, Sude'ciğim evi tanıtır mısın? Tamam o zaman ben evi tanıtırım. Tamam, video sana emanet o zaman Sude'ciğim. Tamam o zaman ben söyleyeceğim onlara her şeyi. Video bana emanet o zaman. Tamam o zaman. Tamam o zaman hadi. Tamam hadi bye bye. Ben gidiyorum arkadaşlar. Sude sizinle ilgilenecek. Bay bay. Evet arkadaşlar. Burası benim evim. Sabriye'den rica ettim yapması için. Pembe hayranıyım. O tam aksi pembeden nefret eder. Arkadaşlar ben gittim de evi boyamayı unuttum. Hemen evi boyayalım.
Evet arkadaşlar, Sabriye şimdi evi de boyadı. Şimdi size evi tanıtacağım. Dur şunu açayım böyle duymasın. Tamam o zaman hadi başlayalım. Ben pembiş bir kızım. Burası herhalde banyo. Gördüğüme göre çok güzel bir banyo. Pes pembe. Çok güzel bir banyom. Duşum da pembe aksın diyecektim ama akmıyor. Neyse Sabriye'ye söylerim. Onu da gıda boyası katar. Banyo çok güzel olmuş. on üzerinden altı veriyorum. Yatak odama pek lafım yok. Çok hoşuma gitmedi ama güzel olmuş yani. Böyle böyle iki bir sürü dolaplarımız var. on üzerinden beş veriyorum buraya da. Çok iyi aslında. Yani yatak odama biraz daha performanslı bekliyordum ama olsun, yine de güzel olmuş. Oturma odama pek bir kelimem yok. Kocaman. İstediğim gibi film seyredeceğim de burada televizyon yok. Oyun odasına koymasını rica ettim. Yılbaşı geçse de ben yılbaşı ağacı yine de koyduydum. Çok güzel oldu bence. on üzerinden dokuz veriyorum buraya. Böyle bir şey de var. Hareket ediyor. Ürkütücü ama olsun. Sonra burada yapay çiçekler falan var. Sonra mutfaktayız. Bu kamuflaj olmuş buradaki dolap. Belki göremiyorsunuz ama orada bir dolap var. Kedim olduğu için kedi maması rica ettim. Ben de yiyebiliyorum aslında. Bak yedim hatta. Ee, buraya bir çöp koyması lazımdı. Herhalde unutmuş. Neyse ben koyarım. Neyse arkadaşlar çöpü de koydum. Yemek çok koymamış gördüğüme göre. Olsun. İşte alışveriş yapacaktım. Ee, burada bir tane tepsi. Sonra burada iki fincan. Sonra burada neler var? Bir şey yok. Olsun. Sonra hatta bu pastayı buraya koyayım. Böyle çok çok daha iyi oldu. İki tane içecek var. Son fincanlarımız ve çaydanlığımız var. Ocağımız yok. Olsun. Buraya on üzerinden üç veriyorum. Oyun odam en sevdiğim yer. Buraya on üzerinden on vereceğim. Kesinlikle kız gecesi yapacağım arkadaşlarımla. Bir sürü bir sürü oturmak için alan yapmış. Böyle ışıklarla. Çok hoşuma gitti açıkçası. Bu da böyle. Ama bu yeşil, bunu kapatalım. Çok hoşuma gitti aslında. Bu yine bu iskeletten koymuş. Böyle film burada bütün gün. Belgesel seyredeceğim. Bu şekilde pijama partisi yapacağız arkadaşlarımla. On üzerinden on veriyorum dediğim gibi arkadaşlar, akşam olmak üzere derken akşam oldu. Lütfen kanalıma abone olmayı, yani Sabriye kanalına abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Hadi Sabriye gelsin. Sabriye!
Of, efendim efendim <laughs> Sudeciğim. Evi çok beğendim ama buraya çöp koymayı unutmuşsun. E koymuşum ya. Hayır ben koydum onu. Ay çok özür dilerim o zaman Sudeciğim. Ay bir şey olmaz. İki tane sandalye koymuşsun tam istediğim gibi. Sen buraya yemek koymamışsın ama iyi ki koymamışsın çok. Çünkü zaten alışveriş yapacağım. Ee, evet biliyordum, söylemiştin ya alışveriş yapacağını. Zaten o, o yüzden de çok yemek koymadım. Şimdi buraya bir şey koymamışsın. Ben de buraya pastayı koydum. Ay ne koyayım ya Sude? Neyse neyse. Sen de bu ürkütücü şeyleri çeker misin ya? Bu ürkütücü ya niye koyuyorsun ki zaten? Öf sen de hiçbir şey beğenmiyorsun. Bir daha beni çağırma o zaman. Özellikle bu masa değil oturacak. O zaman ben gidiyorum. Sen de git artık. Bir daha beni çağırma. Ben de senin evini beğenmedim zaten. O zaman git buradan. Arkadaşlar görüyor musunuz ne nankör? Ben burada kaç dakikadır video çekiyorum. Tam bir saat, yarım saattir burada bu ev için uğraşıyorum. O geldi beğenmiyor evimi arkadaşlar. Hadi bu Sude'ye bir e, on, bir like, bir tokat, on bir, aa, bak bildirimleri açırsanız on tokat, abone olursanız bir tokat. Hadi bakalım arkadaşlar, sizi seviyorum. Bye bye.